Vallahi depremden sonra 2 seneden beri buradayım. Burada yaşıyorum. Huzuru burada buldum yani bu mağarada. Mağara belki kaç bin tane seneden beri vardır yani. Yıkılmamış, bakın hiçbir çatlaklık olmadı. Günüm çok iyi geçiyor, huzurluyum. Herkesten uzak. Defne Kaymakamı istediğin yerde konteyner verebilirim dedi. Ama ben burada huzuru bulduğum için burada kendimi mağaraya verdim. Yaşadığım kabir burası. Devam edeceğim. Günde işte geliyorum, bulaşık, çamaşır yapıyorum, temizlik yapıyorum burada. Yemeğimi hazırlıyorum. Güzel bir anılarım oluyor burada. Herkesten uzak, doğada, doğayla baş başayım. 2 seneden beri burada yaşıyorum mağarada. Eğitimsiz insanlar ters yorum yapıyorlar ama benimle oturmadıklarından dolayı, sohbet etmediklerinden dolayı beni tanımıyorlar. Onun için farklı yorum yapıyorlar. Onları zekaları bol olsun diyelim. Çoğu misafirimiz geliyor. Antep'ten mesela karı koca geldiler, yukarıda terasta yattılar. Yatak verdim, orada yattılar. Pencere olmadığından dolayı içerisi sıcak. Sıcak bir ortam yani. İhtiyacım olmuyor. Ne kadar yağmur, kar, soğuk, don olursa olsun hiç üşümüyorum burada ben. Yılan geliyor, fare geliyor. Yılan, ben birkaç tane duam var. Onları ediyorum, gidiyor yılanlar. Sıkıntı yok, yemiyorlar. Bir yatağımda geçen vardı 3 ay önce. Yatağıma girmişti. Geldim yatağa, bir baktım <laughs> yılan. Sonra tuttum o tül perde var ya, onunla aldım dışarıya, dedim git ya mübarek. Git.